dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Cebrail Mahallesi kırk Çekişme Sokak'ta Mustafa T ile Erdal K, oğlu Erkan K arasında alacak verecek meselesi yüzünden tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle çıkan kavgada Mustafa T, vücudunun çeşitli yerlerinden altı kez bıçaklanarak yaralandı. Yaralı şahıs Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılırken gözaltına alınan baba ve oğlu tutuklandı. Olayın ardından Mustafa T, Erdal K ve oğlu Erkan K hakkında hakaret, tehdit, kasten yaralama, basit yaralama suçlarından dava açıldı. Yargılama sürecinde sanıklar tahliye edildi. Davanın karar duruşması birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmada sanıklar ve taraf avukatları da hazır bulundu. Duruşmada savunma yapan Mustafa T, sanıkların borcu vardı ama biz borcumuzu ödemiştik. Geri almamız gereken senet kalmamıştı diyorlar. Eğer borçlarını ödeseler neden böyle bir olaya şahit olalım? Beni icraya düşürdüler, benim bütün tarım aletlerim gitti. iki bin yirmi yılında seksen bin T L borcu vardı, hiç ödemediler. Hayvan verdim diyorlar. Hangi işletmeden hangi işletmeye hayvanlar geçmiş? Borcunu hiç ödemedi. Bütün tarım aletlerim icralık oldu. Ben de borcunu istedim. İkisi beni dar sokağa götürdüler. Ben kimseye borcumu ödemedim, sana da ödemem dedi. Sonra bana küfürler etti, bağırdı, vurmaya başladı. Vurunca babası beni tuttu. Babasının yardımı olmasaydı bu çocuk bana bir sefer bıçak vurur, iki sefer bıçak vururdu. Altı yedi yerimden bıçakladı. Ben yere düştüm. Yere düştüğümde babası kafama vurdu, beni darp etti. Ben altı yerimden bıçaklandım, ölümden döndüm. Babası beni tutmasaydı belki de kaçıp kurtulacaktım. Üzerime atılan suçlamaları da kabul etmiyorum. Her ikisinden de şikayetçiyim dedi. Mustafa T'ye olan borcu karşılığında hayvan verdiğini ancak Mustafa T'nin kendisine senedi iade etmediğini söyleyen Erdal K, masada otururken yanıma gelip küfür etti. Kastamonu'dan çıkartmayacağım dedi. Herkesin oturduğu bir yerde bu şekilde hakaretle başladı. Ben on dönemdir muhtarlık yapıyorum. Ben bunu ikna ederim diye hiçbir tepki vermedim, hakarette de bulunmadım. Koluma girdi, arka ara sokağa doğru yürüdük. Halkın içerisinde terbiyesizlik yapma desem de en sonunda bana vurdu. Bir yandan da bacağıma vurdu, yere düştüm. Ben zaten kiloluyum, kronik hastasıyım. Yerden kalkmam uzun sürdü. Kalktığımda oğlumla arasında ne geçtiğini görmedim. Elinde bıçakla bana da teşebbüs etti, vurmaya çalıştı. Siyah saplı bıçak Mustafa'ya aittir. Ben bıçaklamayı görmedim. Sadece Mustafa'nın karnında kanı gördüm. Oğluma sen ne yaptın diye bağırdım. Oğluma öldür diye bir şey demedim. Böyle düşünmüş olsaydım devletin bana vermiş olduğu silah vardı. Ben onu kullanırdım dedi. Sanık Erkan K da zorla para istiyordu. Mustafa babamı yumruklayarak yere düşürdü. Kaç kere bıçak salladığımı bilmiyorum, korktum, yüzüme doğru yumruk attı. Ben bilincimi kaybetmiştim, hızlı bir şekilde bıçağı savurdum. Mustafa'nın da elinde bıçak vardı. Korktum, beni öldürecek zannettim. Babam da yerdeydi. Biz kendimiz ayrıldık. Geri çekildim. Gelme diye bağırdım. Amacım korkutmaktı dedi. Avukat savunmalarını da dinleyen mahkeme heyeti bıçaklı saldırıya uğrayan Mustafa T'nin "Seni Kastamonu'da gezdirmem" şeklindeki tehdit içeren sözünü tahrik sebebi olarak kabul ederek sanık Erdal K'ya verilen hapis cezasını üç yıldan bir yıl on ay on beş güne düşürdü. Erkan K'ya de babasına yönelik tehdit sözünün haksız tahrik sebebi sayılarak bir yıl üç ay hapis cezası verildi. Mustafa T, Erdal K'ya yönelik işlediği tehdit suçu sebebiyle beş ay hapis cezasına çarptırıldı.